Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere genel bir fal bakmak istiyorum. Neyse haliniz çıksın falımız. Evet, çok güzel, temiz, aydınlık bir fal. Ee, bir takım sıkıntılar var. Şöyle bir genel olarak bakalım. Bir tarafta sıkıntılar birikmiş. Böyle bir e, denizin dalgası gibi silip süpürmeye başlamış bir şeyler, temizlemeye başlamış bu sıkıntıları. Aydınlıkta bir yol oluşmuş. Sıkıntıların geneli maddi olarak ama e, günümüzdeki yaşadığımız sıkıntılarla kaynaklı da olabilir. Malum her şey aşırı şekilde pahalanmış durumda. Aydınlık yoldan bir misafiriniz var. Ee, uzun süredir görmediğiniz bir yakınınız ya da sevdiğiniz bir arkadaşınız olabilir. Ee, hanenize gelecek. Bu kişi ayağıyla uğur getirecek size. Ayrıyeten nasibiyle gelecek ve e, haneniz bolluk bereketle dolup taşıyacak. Bir lale görüyorum. Lale bir e, birisinin bir yüzük ya da işte söz gibi bir durumu olacak. Bununla ilgili güzel bir gelişme haberi alacaksınız. Belki seven bir insan var aile içerisinde, belki baba istemiyor ya da e, ailenin onaylamadığı bir genç e, var. Ama bu e, durum değişecek. Beklediğinizden çok daha iyi bir şekilde sonuçlanacak. Yanı başında bir melek görüyorum bu lalenin. Temizde, temiz ve aydınlıkta. Ee, melek bir koruyucu, kollayıcıdır, yani kötülüklerden korur. Ee, ve güzel bir semboldür. Ee, kocaman bir şapkası olan bir kadın. Dedikoduyu seven, aşırı şekilde böyle dedikoduya düşen bir insan. Yakın çevrenizde böyle birisi varsa kendinizi ondan uzak tutmanızı tavsiye ediyorum. Bu insanın e, aklı fikri hep insanların açığını aramak, sürekli e, boş boş konuşup moral bozmak, sivri dilli bir insana benziyor bu ve umarım sizden uzak olur.
Evlerden ırak diyorum. Bir mezar görüyorum. Ee, bu belki yakın zamanda kaybettiğiniz bir insanın özlemini yaşıyorsunuz. Belki bununla ilgili gözüküyor. Ya da hasta birisi var, artık bir tarafa dönsün diye beklediğiniz bir insandır. Bilemiyorum. Sevdiğiniz bir insandır. Acı çekmesini istemiyorsunuzdur. Bununla alakalı bir e, durum söz konusu. E, her şeyin hayırlısı diyelim. Bir beş rakamı çıkmış bir kaplumbağanın üzerinde bir taşınma durumu var. Ya da yeni bir ev aldınız, bununla ilgili bir taşınma gibi bir düşünceniz var. Beş vakte kadar bu e, taşınma söz konusu gerçekleşecek. Umarım e, kendinize ait bir eviniz olmuştur ve bunun sevincini yaşarsınız umarım. Kaplumbağa ev taşınma e, anlamındadır ve e, yakın dönemde de taşınma gözüküyor. Hanenizde göz var, nazarınız var. Ee, bir tütsü yakabilir ya da e, bildiğiniz nazar dualarını okuyarak suya bunu e, sirke, sirkeli suyla okuyup sonra bunu temizlik için kullanabilirsiniz evinizde. Camlarınızın önünü, kapı kollarını, cam kollarını, ee, özellikle de bir misafir gelip gidiyorsa bunun arkasından kesinlikle sirkeli suyla bir temizlik yapmanızı öneririm. Çünkü insanların negatif enerjisi her zaman e, girdiği ortama e, yerleşip kalır. Umarım böyle bir durum yaşamazsınız. Yakın dönemde görüşmediğiniz bir grup arkadaşınızla e, bir yerde bir oturup buluşma gibi bir düşünceniz olacak ve yakın dönemde bunu yaşayacaksınız. Gayet güzel, kaliteli vakit geçireceksiniz. Gayet de eğleneceksiniz ve uzun süredir böyle bir şey yapmadığınız için kendinize kızacaksınız. Hani bir değişiklik olsun artık hayatımda diye istediğiniz bir durum varsa bunu bence ön plana almanızı tavsiye ederim. Gene burada da gözler var. Aşırı şekilde negatif enerji taşıyan bir çift göz görüyorum. Ee, bu insan sizin hanenize girip çıkan birisi. Yani sık sık görüştüğünüz bir insan da olabilir. Hasetçi bir insan. Umarım fazla artık kapınızdan içeri girmez ya da girerse de e, negatif enerjisini düşürürsünüz umarım bir şekilde.
Bir hayır kapısı açılmış, beklediğiniz bir iş ya da e, olmasını beklediğiniz, sonuçlanmasını beklediğiniz bir mahkeme durumu varsa bu hayır kapısı bunun için açılmış muhtemelen. E, ve hayırla sonuçlanacağına emin olun. Çünkü kapı sonuna kadar açık. E, önünde de bir kayık var. Bu kayık e, beklentilerinizi getirecek olan bir şey. Bir salyangoz çıkmış, evden taşınacak birisi var. Ee, belki bir okul kazandı gitti ya da bir e, uzak bir şehirde bir iş buldu gitti ya da gidecek. Bu bununla alakalı, evden tek bir kişi ayrılıyor. Ama hayırla, e, uğurla inşallah olacak. Çünkü önü açık ve aydınlık. Önünde de bir dört yapraklı yonca var. Şans e, bu kişiden yana. Bir kitap açılmış. E, bu muhtemelen okuyan birisiyle alakalı. Hem dışarıdan okuyup hem de çalışan birisi de olabilir bu. Gidecek olan kişi yani. Bir kalp görüyorum. Kırılmış bir kalp, yarım bir kalp. Ee, hayatında olan bir insanla bir problem yaşayan ve bir ayrılık yaşayan birisi. Ee, bu kesinlikle bir şekilde dönecek. Ve dönecek dediğim yani şu, e, kalbini kıran kişi bir pişmanlıkla geri dönüp ayaklarına kapanacak. Ama kendisini ne kadar affedebilir, affettirebilir bunu bilemeyeceğim. Ee, bir pişmanlık var, bir geri dönüş var. Ama gerçekten de pişmanlığından emin olmadan bu birlikteliği kesinlikle onaylamayın. Çünkü sizi tekrar üzmeyeceğine malum. Önemli olan siz kendinizsiniz. Görebildiklerim bu kadardı. Falımı, e, fincanı bırakıp tabağıma geçiyorum. Sıkıntılar gidiyor. Yavaş yavaş kurtulacaksınız bu sıkıntılardan. Parça parça atacaksınız ama bir anda rahatlama olmasa da bir şekilde bir rahatlama oluşacak.
Kocaman bir T harfi çıktı. Bu T harfi e, hane içerisinden bir kişi ve güzel bir kuş var altında, T harfinin altında. Müjdeli bir haber var bu kişiyle alakalı ya da bu kişiye bir güzel haber geliyor. Üst tarafında da bir salyangoz, e, hatta kaplumbağaya da benziyor ama bu salyangoz tarzında. Bu kişi okuyorsa ya da dışarıdan okuyorsa bu kişi bir işle alakalı haber alıyor ve bununla ilgili e, evden ayrılma durumu var. Bir de yüzük haberiniz var. E, bu sevdiğiniz bir insanla alakalı muhtemelen. Güzel bir haber alacaksınız. Bir yüzük e, söz konusu. Umarım güzel sonuçlanır. Bir kurt böyle saldırgan bir hayvan. Ee, yani birisine karşı çok aşırı şekilde dolmuş, birisine saldırmak üzere artık e, hırçın bir şekilde davranıyor. Ama karşısındaki kişi oldukça sessiz sakin kalıyor. Bu e, sessiz sakin kalan kişi sizsiniz. Saldırgan olan kişi de haksız yere, yani e, kendini haklı bulduğu halde ama haksız, size saldırıya geçmeye çalışıyor. Saçma sapan bir sebepten dolayı size karşı diş bilemiş durumda. Ama bunu bir şekilde alt edeceksiniz. Sakinliğinizi koruduğunuz sürece her şey olumlu yönde gelişecek ve kazanan kişi siz olacaksınız. Bir cami avlusu görüyorum. Sanki böyle bir abdest alan bir adam ee, dua ediyor birileri için. Bir şükür namazına duracak ve olumlu olan, e, olmasını beklediğiniz bir şey varsa bununla ilgili birisi sizin için yatıp kalkıp dua ediyor diyebilirim. Üstte de bir Kur'an açılmış. E, hayır duası eden birileri var sizin için. Belki bir faydanızın dokunduğu ya da bir ailenizden bir büyüğünüzle alakalı olabilir bu durum. Kur'an'ın üst tarafında bir balık, balığın ağzında da bir anahtar. Bir ev söz, söz konusu, bir ev alma ya da e, araç alma gibi bir durumda olabilir. Anahtar ya evdir ya da arabadır. E, bununla ilgili güzel bir gelişme yaşayacaksınız.
Burada da tekrar nazar görüyorum. Gerçekten de hayatınızda olumsuz etkiler e, var. Ama bunu dediğim gibi bildiğiniz nazar dualarını okuyarak bir suya, sirkeli suya bunu temizliğe katabilirsiniz. Evinizdeki kapı kolları, e, cam önü, cam kolu vesaire o, o kişinin oturduğu ayağını